Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolga ve bugün sizinle arkadaşlar mod tanıtımları diye bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Ha. Her neyse arkadaşlar, bu serimizin amacı çeşitli modlar bulup bu modları size tanıtmak olacak arkadaşlar. Bunları bir tek bu modu bir tek ben çekeceğim muhtemelen arkadaşlar bu seriyi. Çünkü Hasan falan mod yükleyemiyor. Hemen çok uzatmadan şey yapalım arkadaşlar, videomuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü modumuz Pro bilmem ne Potos Puhotos tipi her neyse arkadaşlar, görüyorsunuz Potos Pick diye bir mod var arkadaşlar. Bu mod oyuna iki asıl item ekliyor ve çeşitlerini ekliyor arkadaşlar. Asıl item dediğim dürbün modu arkadaşlar, bu böyle. Hani bir dürbün var, bir de şu hani gemilerde kullanılır ya va falan diye. O arkadaşlar, bu modu daha sonra tanıtacağım size. Evet arkadaşlar, şu sağ şurada gördüğünüz üzere bir şey var. Current day down diye. Bu size saati gösteriyor arkadaşlar. Hani mesela hani down ışık bilmiyorum arkadaşlar. Down aşağı demek, yani gün ışığı mı ne demek. Bakın good time morning falan oluyor arkadaşlar bu. Hemen time set 1500 yaparsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi night oldu arkadaşlar. Gece oldu. Öyle öyle arkadaşlar gösteriyor. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Game mode 0 alalım. Arkadaşlar ilk itemimiz dürbün. Dürbünle başlıyoruz arkadaşlar. Dürbünün şöyle bir yapılışı var arkadaşlar. Yani basit binoculars, basit dürbün. Şöyle hemen alalım envanterimize. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da atarsanız seviniriz. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar ben öylecek. Her neyse yaptık arkadaşlar. Basit dürbünümüz. Şöyle bir görünüşü var arkadaşlar dürbünün. Atınca da yukarı doğru gözüküyor arkadaşlar. Sağ tıklayınca arkadaşlar böyle aynı dürbün gibi gözüküyor arkadaşlar. Gece görüşü veriyor. Time set 1500 yapalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi gece görüşü veriyor ve acayip yavaşlatıyor sizi arkadaşlar. Ama bayağı gece görüşü veriyormuş be.
Time set 0 çekelim arkadaşlar. Şimdi bu kuleden köylülere bakacağız arkadaşlar. Tabii köylü varsa. Şöyle bir çıkalım. Hani mesela orada birisi var mı diye bakınca böyle yaparsanız arkadaşlar gayet yaklaştırıyor ya. Mesela o köylüyü buradan görmek imkansız gibi bir şey. Ve hepsi neredeyse orada. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir şey. Böyle film çekecek olursanız ya da hani böyle kendiniz video çekmeden film çekiyormuş gibi yaparsanız arkadaşlar bence kullanışlı bir şey. Mesela flans modu kurarsınız, silah modu falan. Hem böyle bakarsınız, bir şeyler yaparsınız arkadaşlar. Her neyse, stacklenmiyor bu arada arkadaşlar bunlar. Şimdi Golden Binoculars'a geçelim. Yapılışları zaten arkadaşlar hepsi aynı, yani 4 cam ve malzemesine göre değişiyor bu. Altın yapacaksanız altın, 3 demir yerine altın, elmas yerine de işte elmas yapacaksanız da elmas. Arkadaşlar Golden Binoculars'ın özelliği ne? Renk veriyor arkadaşlar. Etrafı sarı görüyoruz. Yani tamamen sarı değil de mesela bulutlar falan sarı oluyor. Etraf sarımtırak oluyor. Başka bir özelliği daha çok zoomluyor galiba. Bir bakalım. Şimdi. Yok. Daha çok zoomlamıyor. Bir tek renk farkı arkadaşlar. Yani bunları şuraya koyalım. Elmas Binoculars arkadaşlar, elmas da renkli böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela rengine göre cam değişiyor arkadaşlar bu sefer. Böyle mesela bu yeşil, hani anlayacağınız üzere yeşil olacak arkadaşlar. Hani yeşil gözükecek. Green yazıyor zaten arkadaşlar. Yeşil gözüküyor yani. Ama şekil gözüküyormuş ya. Oo, gece görüşü gibi gözüküyor ama böyle cırt cırt. Güzel bir şey ya. Filmlerde bu kullanılabilir. Evet arkadaşlar, yani craftingleri hepsi aynı. Böyle bir bakın. Hani mavi ise mavi cam, ince cam. Kırmızı ise da kırmızıyı koymamışız. Neyse şuradan craftingleriz. Bakın mavi, kırmızı diye gidiyor arkadaşlar. Kırmızıyı şuraya koyalım, maviyi de koyalım. Şimdi arkadaşlar şu adını bilmediğim teleskop. Teleskop var arkadaşlar. Bu da biraz pahalı yapım arkadaşlar. Böyle yapılıyor.
Üstüne bir cam, altına demir blok ve altına ince cam arkadaşlar. Basit oluyor bu da arkadaşlar. Bu nasıl? O tek gözlü, bu da iki gözlü arkadaşlar. Hani bence bu daha şekil. Şöyle F5'ten bakamıyoruz ama yine de daha şekil bence böyle. Gemi falan yaptıysanız böyle bakabilirsiniz falan. Yine arkadaşlar aynı crafting, hani bir tek ortadaki blok değişiyor ve elmas olunca da artık camları, iki camın da rengi değişiyor arkadaşlar. Böyle. Dediğim gibi bunlar bir tek renk fark ediyor arkadaşlar. Başka hiçbir farkı yok. Hani böyle bir modda arkadaşlar. Bence mod bunlardan ibaret. Hani şu ikisinden. Bu ikisi de yine aynı yeri gösteriyor ama hani bu tek böyle bir yer görüşü, bu iki görüş gösteriyor arkadaşlar. Böyle güzel şirin bir modumuz vardı arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şuraya çıkıp köylülere bakalım. Intro yapacağım arkadaşlar. Kanal introsu. Yani bu video şu anda bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Muhtemelen bugün yüklerim ya da yarın. Bilmiyorum. Böyle arkadaşlar şekil şukul bir mod arkadaşlar. Hani böyle yaparsanız daha çok alan görürsünüz. Böyle yaparsanız odaklanabilirsiniz arkadaşlar gibisinden bir şeyler işte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımızı beğendiyseniz kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. İleriki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.